Efendim şimdi Akbük Liman'dan ayrılıyoruz. Rast gelir inşallah. Efendim Akbük Balıkçı Barınağı'ndan çıkıyoruz şimdi. Ee, tabii ustalarla çıkıyoruz. Yanımda bir usta var ki inanamayacaksınız. Ben hemen tanıştırayım sizi ustayla. Başkanım usta diyorum, usta bir balıkçı olduğunuzu da biliyorum.
Evet.
Vallahi ne tutacağız, ne yapacağız?
Vallahi Derya'cığım sen benim işimi zorlaştırdın şimdi, öyle usta falan bunlar iddialı laflar.
Tutamazsam diyorsun.
Bizde öyle biraz hafif kıyı balıkçılığı vardır. Gençliğimizden kalma. Neyse o konuya sonra gireriz. Ee, gerçekten Akbük e, limanından çıkış yapıyoruz şimdi. Biliyorsunuz Didim, Didim'in bir mahallesi oldu Akbük.
Aynen.
Ee, Büyükşehir Yasası'ndan sonra. Gerek Didim'in açıkları gerekse Akbük Limanı'nın açıkları gerçekten de balık e, anlamında son derece zengin. Buraya gelen balıkçıların hepsinin yüzü gülüyor. Biliyorsunuz genelde balık biraz sabır işidir. Keyif işidir, zevk işidir. Yani e, meslek olarak yapanların dışında e, söylüyorum. O yüzden sabırlı olmak lazım ama bizim burası oldukça e, cömert. E, mercan çıkar, antenli dediğimiz antenli çıkar. E, hatta pek buralarda bilinmez. E, işte e, lüferin e, büyüğü kofana, lüferin babası kofana çıkar. Akbük Körfezi'nden özellikle çıkıyor. E, onun dışında e, aklınıza gelen her türlü balık çıkar buradan. E, çok bereketli, çok çok inanılmaz bereketli.
Bereketli bir yer yani.
Zaten bizim buranın e, biliyorsunuz kadim balığı vardır, levrek ve çupra. Onlar zaten her zaman mevcut.
Ayrılmazlar onlar.
Ayrılmazlar onlar. E, buraları çok severler. E, bakalım bugün de işte şansımızı artık e, ne göreceğiz. Ama tuttuğunuzu kaçırmayın. Biliyorsunuz kaçan balık büyük olur. Sonra üzülürsünüz.
Kaçmaz kaçmaz.
E, sizden kaçmaz biliyorum ben.
Bir gelsin de kaçmaz kaçmaz.
E, seyrediyorum programlarınızı. Bakalım göreceğiz işte arkadaşlar, bu hafta sonu böyle değerlendirelim dedik.
Şimdi şimdi burada iyi balıkçılar dedin. Bilmiyorum, ben daha önce de ben tanıyorum hepsini de. Onlar önce kendilerini bir tanıtsınlar.
Merhabalar.
Merhaba abi. Aa, iyi abi.
Nasılsınız?
Ben tanıyorum abi seni de sen bir tanıtsana kendini.
Ali Çağlar.
Tamam.
Didimliyim.
Didimlisin. Balıkçıyım.
Balıkçıyım yani, balıkçılık malum.
Ya de, tut. Yok.
Yani atarsın, tutarsın, tutamazsın.
Çok atıyor yalnız başkanım.
Rastgele.
<laughs>
<laughs> Yani deniz bugün ne verecek bilemiyoruz. Yani rastgele deyip çıkacağız.
İnşallah, inşallah rast gelsin. Peki başkanım rast gelsin o zaman.
Rast gelsin. Aslında ekibi biraz daha büyütecektik ama biliyorsunuz tekne konusunda bir sıkıntı oldu. Rüzgar sert olunca. Ee, başka meclis üyesi arkadaşlarımız var. Ee, onlar da iyi balıkçıdır, denizcidir kendileri.
Ama güzel balıkçı bir teknedeyiz yani bir de.
E, güzel işte şimdi değiştirdik. Bu iyi oldu. Ee, bir dahaki programa hep beraber, onlarla beraber çıkarız. Ee, yani biz tabii burada çalışıyoruz. Çalıştığımızın yanı sıra da boş vakitlerimizi tabii deniz kenarında olduğumuz için işte balık ve balıkçılıkla e, amatör bir şekilde değerlendiriyoruz. Ee, yavaş yavaş dışarıdan da buraya e, alışıp gelmeye başlayanlar var. Ama çoğuyla ben e, rast geldikçe de e, görüşüyorum, konuşuyorum. Herkes mutlu ayrılıyor. En azından gününü boşa geçirmemiş oluyor. Biliyorsunuz her ne kadar balıkçılık sabır işi olsa da insan neticesinde böyle bir somut bir şey bekliyor, istiyor. E işte burada da alacağınız en somut şey tuttuğunuz balıktır.
Bakacağız ama değil mi? Daha var vakti o.
E bakacağız tabii, bakacağız, göreceğiz.
<laughs> Yani önceden biraz atıp tutmayalım <laughs> dediği gibi <laughs> atıp tutarsak sonra yakalayamazsak bakalım neler olacak o zaman.
Doğru söylüyorsunuz, evet. E artık bu, bu iş böyle.
Tabii bir yapacağınız burada çok önemli projeler de var. Bu e, balıkçı barınaklarıyla ilgili, özellikle ufak teknelerin e, ile ilgili.
Evet, evet.
Onları da balık tutarken konuşalım.
Konuşuruz, konuşuruz. Peki.
Peki başkanım rast gelsin.
Rastgele.
Hepimize.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Efendim şimdi attık ve bira bismillah mı dedik, attık oraya artık.
Evet, Bismillah dedik, attık Derya Bey.
Attı, bakalım ne gelecek.
Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekleyeceğiz artık. Bakalım bahtımızda, şansımızda ne varsa.
Kaçar onu, kaçar, kaçar.
Kaçmaz, kaçmaz, kaçmaz.
Kesin kaçar. Kaçmaz. Kaçarsa da zaten en büyük balık olur.
İyi, doğrudur. Kaçan balık büyük olur.
Bakalım.
Evet, e, demin de söylediğim gibi bizim buralarda e, bereketli bu işler ama tabii şansınıza, suya bağlı, havaya bağlı, rüzgara bağlı, dip akıntılarına bağlı.
Her şey her şey değil mi?
Civarda da biraz sonra arkadaşımız gösterir herhalde. Bayağı bir teknemiz var. Şu arkalarda falan var.
Evet. Şurada çiftlikler var zaten zannedersem. Öyle mi? O çiftlik mi orası? Yok ama biz tek o bayağı uzakta.
Evet, orası çiftlik.
Bizim çiftlikle bir alakamız yok anladığım kadarıyla.
Uzakta uzakta, evet. Yani beleşçilik yapmıyoruz. Yani öyle çiftliğin dibine gelip e, yanaşmıyoruz.
Yapmıyoruz, evet.
Yani.
Peki başkanım, hadi rast gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Size de rast gelsin.
Evet.
Bak bir şey geliyordur ya.
Ufak mı büyük mü bilmiyoruz başkan.
Vallahi göreceğiz Derya abi, bir şey geliyor ama ee,
Kaç metrede burası, var mı bir otuz beş kırk?
bu bakacağız kırk metre civarında. otuz beş kırk civarında. Bakalım şansımıza ne geliyor işte şansımıza.
Oo, <laughs> iki tane birden.
Yani bunları çekmeseniz de olur. <laughs>
<laughs> Başkanım olsun olsun.
Evet.
Vallahi ilk ilk bu, hemen iki tane birden çektin ama bunları hemen salacağız değil mi?
Değil mi? Açılış yaptık. Salacağız da bunları hemen salacağız. Bunları tutmanın bir anlamı yok. Bunları hemen gerisi geriye ait olduğu yere yollayacağız.
Hemen. Evet. Bir tanesini ben salıyorum başkanım.
Tamam.
O artık hemen at.
Yollayın. Tamam.
Evet. Bir tane attık.
Evet. Bunu da hemen yolladık. Şimdi birazcık.
Tamam. Yapma ya. Gel gel. Ay abi naylon torba olmasın.
Vallahi bilmiyorum. Ahtapota da benziyor.
Vallahi başkanım diyor ki oradan naylon torba olabilir diyor. Oo bayağı vuruyor ya bu, kafa atıyor ya. Evet.
Kafa atmıyor. Bu, bu, bu çok kötü bir şey. Ya ağa getiriyoruz.
Vallahi inanılmaz bir şey geliyor ya. Sen onu gösterme istersen.
<laughs> Dur bir dakika.
Çek abi, çek çek çek.
Çekilmiyor ki.
Yapma ya.
Çekil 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 çekil.
Oo ahtapota bak maşallah.
Çekil.
Gel gel, yapma be.
Çekil çekil. Ya kanca alacağım işte.
Abi yok mu şey ya, kaçırdık tüh ya.
Yaz.
Abi kaldırma abi, kaldırma abi.
Ama söyledim.
Ali abi kaldırmayacaktın ya.
Ya gördünüz ama kaçan büyük değil.
Evet.
Gerçekten büyüktü.
Gerçekten büyük balıktı. <laughs> Hani naylon torba mı diyorduk? Vallahi gitti olta molta. Tebrik ederim. Sen büyük e, ahtapotçusun abi.
Şansımız varsa bir daha giderim. Aşağıda bekliyor beni o.
O bekliyor bekliyor. Gelecek o, sen kafanı yorma.
Bekliyor beni. Sardalya.
Sardalya değil mi? Biliyorsun denizde en çok koku bırakan balık.
Evet, aynen öyle.
Sardalya, o yüzden de bereketli olur sardalyanın yemi. Evet. O yine gelecek gelecek.
Gelecek gelecek.
Hadi.
Ne geliyor sence?
Mercan geliyor.
Mercan.
Ya Mercan ya Ercan.
Evet. dört yüz elli beş gram.
<laughs> Gramazını söyledi, gördün mü başkanım?
Ama gramajını söylediğini kaçırıyor arkadaşımız.
Evet.
Evet.
Ahtapot dört buçuk kiloydu.
Evet Ali Bey.
Çekilin, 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 çekilin.
Oo maşallah maşallah.
Oo.
Vay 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 vay.
Arkadaşlar ben böyle tutarım.
Antenine bak ya maşallah. Antenini Queen.
Yani fazla atmamışım, az bile söylemişim.
Vallahi billahi. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Vallahi billahi ya.
Bak bir
Malzeme iyi ha.
Başkanım buyur başkanım.
şey daha var altta. Altta da bir şey var, görüyor musun?
O ne hakikaten ya?
Bak o ne?
O ne yılan balığı, ne o hakikaten?
<laughs> İlk defa ben böyle bir şey görüyorum.
Ya, yaratık yaratık.
Vallahi ben de hayret, nedir o ya?
Vallahi.
Dur.
Dur abi bir dakika dur. Dur.
Yaratık yaratık.
Dur bir dakika dur.
Yılan balığı herhalde ya. Özkan nedir bu Özkan? Dur şunu şuradan kurtaralım.
Güzelliğe bak, görüyor musun? Başkanım.
Çok güzel ya.
Ha?
Evet.
Kim tuttu acaba bunu?
Başkanım tuttu. <laughs> E başkan kardeşim kim tutacak?
Yani o, o oyluya oylamaya soruyoruz, soruyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Kim tuttu bunu?
Kim tuttu?
Biz tuttuk. Evet,
Başkan tuttu.
Evet arkadaşlar.
biz tuttuk abi.
Helal olsun.
Devam.
Yine bugünkü günü kurtardık yalnız.
Evet.
Ahtapotu kaçırmamıza rağmen böyle bir
Evet, hakikaten ha.
Aynen.
Evet.
antenli almak, şuna bakın.
Ali Bey temizle şimdi malzemeyi hadi. Yeter. Bu kadar reklamını yaptık.
Malzeme temiz.
Olta kimin ya?
Değil mi? Olta benim.
Evet başkanım.
Baba yani ayıp oluyor değil mi yani?
Evet.
Şimdi olta
Tutan değil. Oltanın sahibi önemli olan.
Bakın
çok
Maşallah vallahi
başkanım,
önemli ya.
maşallah.
bunu akşam
Maşallah şöyle
Şöyle
nasıl gider bu?
sevelim ya. Değil mi?
sevelim sevelim.
Sevelim bunu.
Şu anteni Queen mi? <laughs> Ay bu hani.
Evet bu, ant bu anteni Queen evet. Ali Bey bunu şimdi salıyoruz değil mi? Böyle biz küçük şeyleri <laughs> tutmuyoruz yani değil mi? Salıyoruz. Bu, bu boydakileri
Evet başkanım.
Ben çevreci değilim başkanım.
salıyoruz.
Vallahi maşallah.
Arkadaş diyor ben çevreci değilim, mideciyim.
<laughs> Ama
Ama kafa atmasından belliydi değil mi gelirken?
tabii ki ya.
He?
Her zaman tabii tabii. Ama ben daha ufak tahmin ediyordum.
Şimdi yem neydi?
Yem mamundu.
Mamundu. Değil mi?
Evet.
Mamun değildi.
Pardon şey, e, çim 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 çim.
Çimçim. Çimçim.
Çim çim.
Yani küçük karides. Aşağı yukarı var değil mi? Bir dört yüz elli beş kilo.
Ee, yok.
Ne kadar var?
Özkan kantar var mı burada Özkan?
Porsiyon o ya.
Şöyle bakayım ben.
Yok, porsiyondan büyük.
Ee, bu
İki kişi doyar bundan.
beş yüz yetmiş beş gram o.
beş yüz seksen iki gram.
İşte arkadaşlar bu da antenli dediğimiz anteni de bu.
Tamam. He, hadi herkes bir şey söylesin sonra buna ölçelim ya. Vallahi. Evet bir şey söyle başkanım.
Şimdi bence bence bunu çekti arkadaşlarımız, iyi çekti. Şimdi biliyorsunuz avcının palavrası bitmez. Bu karada veya denizde fark etmiyor.
Evet.
Şimdi gider başka arkadaşlara karada bir tuttum der işte antenli bir buçuk kilo der. Huyudur yani.
Biz gördük ama.
Atayı
Ya hepimiz biliriz biz birbirimizi burada.
öyle gelsin.
Tamam mı? <laughs> Evet, bence o beş yüz gram civarında.
Evet. Üşütmeyelim onu. Hemen <laughs> saralım. <laughs> Sarmalayalım.
Saralım.
Evet. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Evet.
Başkanım şimdi tabii bunlar bizim tuttuklarımız balıklar değil.
Yalanın...
<laughs> Ama sağ olsun burada e, kaptan çok güzel yapmış, kızartmış, getirmiş.
Evet.
Kaptan daha önce tuttuğu balıkları bize yediriyor anladığım kadarıyla.
Evet, durum aynen dediğiniz gibi. Bunu kayıt altına alalım. Bizim nerede o deminki atıcı arkadaşımız Ali Bey buradaymış.
<laughs> Atıcı bıçakla mı yalnız atıyor?
Yani ona fırsat fırsat fırsatı vermeyelim, ona hemen tuttuğumuz balıkları yiyoruz falan der. Der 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 der.
Der değil mi? Aslında bu balığı da sen niye böyle bir şey yaptın başkanım? Tuttun sen çek dedin ona. Kibarlık mı yani o?
Yani işte e yani biz biliyorsun bu işi çok devam yaptığımız için böyle amatör arkadaşlar biraz teşvik ediyoruz yani onları. O kamıştaki titreşimi alsın. Değil mi?
Vallahi yani ben olsam almazdım. O kadar yakalamış.
Yok, bir şey diyemiyorum şimdi.
Yani hiç olmazsa çekerken ha?
Yorum, yorum, yorum yapamıyorum şimdi. Yorum yapamıyorum.
Söylemeyecektik bunu ama benim ağzımdan kaçtı. Ne yapayım? Ay abi yani yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok başkanım. Yazdım bunları bir kenarıya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ama bilmiyorum da herhalde teknede ilk başta kaçırdığımız büyük bir ahtapot.
Peki.
dört buçuk beş kilo civarında.
Evet. Sen hakikaten ballısın.
İkinci, ben ben belgeli avcıyım ben, belgeli.
İyi işi biliyorsun.
<laughs>
Peki. Afiyet olsun o zaman.
Hep beraber. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Ben şöyle
Efendim do, burada görmüş olduğunuz gibi e, çok güzel, bak şimdi kesiyor da. Oh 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 fena kızarmış. Çok güzel şeyler. Valla hepsinden var ya. Yok yok, bu ortaya hani ben bir karışık yapıp şeye gönderiyordum ya. Şuraya bak. Bunu yemeyelim başkanım.
Yemeyelim bunu, evet.
Bunun yanında yatalım.
Bunun yanında yatalım, evet.
öbür balığın şeyin yarısı, kalamarın yarısı.
<laughs> Evet vallahi teşekkür ederim abi. Harika.
Tamam, yanaşın.
Buyurun buyurun.
Yemin ederim sizin için yiyorum bak. Sizin için tadıyorum. Çok güzel.
Serap Hanım. Şöyle kenarından.
Hmm.
Başkanım, av yaptık. <laughs> Aslında tabii e, şeyin de sonuna geldik. Bizi kırmadınız. Avın sonuna geldik ama e, pek bir şey olmadı. Bir tek Ali abimiz bir şeyler çekti.
Her zamanki gibi.
Sağ olsun her zamanki gibi dedi yine. E, <laughs> ama tabii olta senin oltandı.
Oltayı verdik. Yemini taktık. Evet. Derinliğini tespit ettik, bıraktık, tuttu. Yapacak bir şey yok yani. Kim tuttuysa kahraman o. Evet, evet. E, sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir gün oldu bizim için de. Hem bir deniz havası aldık, temiz bir deniz havası aldık. Hem işte yakalayabildiğimiz kadar balık yakaladık. Çok da önemli değil ne kadar yakaladığımız zaten. Önemli olan o hissi, o zevki tatmaktı. Evet, şimdi dönüyoruz. Gördüğünüz gibi güzel Akbük Limanımıza girdik. Ee, dağlarımız, ağaçlarımız ve denizimizin güzelliği.
İnşallah başka bir programda tekrar beraber oluruz. Ee, belki daha bereketli bir av yaparız.
İnşallah. İnşallah. Ben tabii tekrar çıkacağım başkanım.
Ama
Siz kırmadınız bizi, geldiniz biliyorum.
evet.
Yani e, bu değerli vaktinizi de bize verdiniz. Sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah. Tüm arkadaşlarımızla beraber sizinle beraber olmaktan çok büyük keyif duyduk. Yaban T V zaten sürekli takip ettiğimiz bir kanalımız. Üstelik de e, Yaban T V'nin bir programında bizim de bir katkımız olabildiyse bundan büyük bir keyif duyduk.
Teşekkür ederim. Evet Ali abi.
Vallahi bugün güzel bir gün geçirdik sayenizde.
Vallahi <laughs> sen geçirdin de biz pek
Hayır canım, hep ben tutarken kendim için tutmadım. Hep beraber adımız için tuttum.
bir çok da güzel değil mi? Güzel oldu hakikaten.
Ee, keşke o ahtapotu da kaçırmasaydık.
Evet.
E, akşamleyin malum e, bir şeyler yapabilirdik. <laughs> Hep beraber.
Peki.
Yaban T V'ye tekrar teşekkürler.
Güzel bir güzel bir gündü. Deniz havası aldık. Ali Bey tuttu, biz tutamadık ama inşallah bir dahaki sefere.
İnşallah.
E, Deniz bugün bu kadar verdi.
Evet, şimdi bir de ayrıca şimdi abi çok güzel bir e, yemek yedik aynı zamanda. Ya onu da
Baş, başkanımızın şahsında sizleri ağırlamaktan onur duyarım.
evet vallahi çok güzeldi.
Akbük'e sık sık gelin, bu beraberliği devam ettirelim isterim.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Limana da yaklaştık.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. E, bir programın daha biz sonuna geldik. E, başka yerde, başka zaman görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Yaban T V'ye teşekkür.